Hür T V'nin değerli izleyicileri, hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Bugün dört Şubat iki bin yirmi bir Perşembe günkü Yeni Asya'da yayınlanmış olan Paraşüt mü mancınık mı başlıklı yazımızı paylaşacağız. Bu köşenin okuyucuları Bağımsız Anayasa Hukuku Hocası Profesör Doktor Kemal Gözler'i mutlaka tanırlar. Bazı yazılarımızda bahsettik, atıflar yaptık. Kendisinin tek kişilik ilim ordusu yönünü biliyorduk ama muhteşem hiciv yeteneği hakkında bilgimiz yoktu. Anayasa Gen T R adlı ve kendisine ait web portalında önceki gün paylaştığı ve linkini mailimize de gönderdiği ve böylece haberdar olduğumuz muhteşem yazısı vesilesiyle bu özelliğinden de, yani hiciv yeteneğinden de haberdar olmuş olduk. Linkini yazımızda verdik. Oradan siz de tıklayıp bakabilirsiniz anlatacağımız konuya. Yazdığı hikayede Boğaziçi Üniversitesi'ni nereden bulduysa Kurbağa Manastırı adıyla adlandırmış. Bugünün hikayesini güya Perfectus Bellas Latinas adlı bir rahibin el yazması Latince eserinin kendisi tarafından yapılmış tercümesinin dilinden ve bin üç yüz otuzlarda manastırlarda, yani bizdeki medreselerde yaşanmış olayları anlatır gibi anlatmış. Doğrusu biz o yazıyı bir solukta okuduk. Ama açık söyleyelim, son bölümde dördüncü dönem hakkında yazdıkları iç karartıcı. Biz ona nazaran biraz daha ümitliyiz. Dikkatimizi en çok şu cümle çekti. Boğaziçi Üniversitesi'ne doğrudan doğruya gönderme yaptığı şu cümle. Keza Provence'da merkeze doğru rahip geçişine şahit olduk. Pek çok eski ve köklü manastırımız dışarıdan atanan rahiplerle dolduruldu. Bu rahiplere mancınıkla atanmış rahipler anlamında Katapultariuslar ismi verildi. Kemal Gözler böyle söylüyor, mancınık. Biz ise Boğaziçi'ne yapılan bu rektör atamasını paraşütle atama olarak tarif etmiştik. Malum yazılarımızda okudunuz. Doğrusu mancınık bu operasyona daha bir uymuş. Zira atılanın düştüğü yer perişan olur mancı, mancınıkta ama mancınığın attığı şey de parçalanır. Gerçekten bu olayda da Rektör Melih Bulu hayatı boyunca kayyum rektör olarak anılacağı için akademik ömrü perişan oldu. Kalmakta ısrarı ayrıca üzücü. Hatta aşağı tükürse de yukarı tükürse de üzücü, ileride tüküremiyor. Şimdi bilhassa gençlerin dikkat etmesi gereken şey provokasyonlara gelmemek. Bir de işi sulandırmaya çalışanlara mani olmak.
Birileri bunlar din düşmanı gibi safsatalarla meseleyi din sömürüsüne çekmek istese de buna alet olmamak lazım. Gençlerin de buna alet olmaması lazım. Zira bu şekilde dini siyasete alet etmek A K P'nin bir klasiği ve alet olmama zamanı çoktan geldi geçiyor. Ve biz bu sebeple diyoruz ki ey Boğaziçi Üniversitesi'nin muhafazakar ve hatta dindar gençleri, oyuna gelmeyin, gelene engel olun, dostça dürtün, uyandırın. Bu bir demokrasi ve özgürlük meselesi. Doğrudan doğruya ve sadece demokrasi ve özgürlük meselesi. Konu son kale durumundaki üniversitelerin muhalefete kapatılması ve susturulması. Tarih böyle yazacak. Ve zaman konuşan Türkiye'yi gerçekten isteyen samimi demokratların konuşma ve konuşturulma zamanı dedik bugünkü yazımızda. Yazımızın altına yapılan yorumlardan Sezai Mumcu'nun yaptığı yorum şöyle. Boğaziçi öğrencileri ve hocaları tarafından persona non grata yani istenmeyen kişi ilan edilen rektör hakkında doktora tezini kısmen intihal, Latince plagiarizm yani Almanca plagiat veya herkesin anlayacağı dilde ilmi akli bir ürünü çalıp sahiplenmek, kendisinin malıymış, keşfiymiş gibi göstermektir. Yani fikir hırsızlığıdır. Rektör kısmen intihali itiraf etmiş diyor Wikipedia. Almanya'da intihal çok büyük bir suçtur ve doktora derhal iptal edilir. Nice namlı siyasetçiler itiraf edip makamlarından ayrılmak zorunda kaldılar. Biraz demokrasi ve hukuk bizde de varsa bu rektör cübbesini soyunduğun, soyundurup gönderilmeli. Liyakati öğrencilerce ve hocalarca sorgulanan rektörün inadı küpüne ve onu muhalefe eden AK Parti'ye zarar demiş Sezai Mumcu. İbrahim isimdeki okuyucumuz, hocam güzel bir yazı olmuş. Sabah saatin beşinde Kemal Gözler'in yazısına bir bakayım dedim ve bir çırpıda hepsini okudum. Perfectus Bellas Latinas çaresini yazmamış ama en azından sorunun sadece atama ile ilgili olmadığını anlamak açısından iyi bir örnek olmuş bu yazı diyor. Nahit Topaloğlu da yine Ahmet Bey kardeşim, bugünkü yazınızda duyurduğunuz anayasa hukuku hocası Profesör Doktor Kemal Gözler'in Kurbağa Manastırı adıyla çevirisini yaptığı Latince eseri, e, Latince eser özetini verdiğinizi linkten okuyunca bu özet neticesinde bir kanaatim pekişti. Kanaatimi Latince ifade edeyim. Cahil cesareti benimki. Abbas Viatoribus yani Abbas Yolcu demiş Nahit Topaloğlu. Ve Emre ismindeki okuyucumuz diyor ki Battal Hoca'nın yazısı Nahit Topaloğlu'nun yorumu ile, yorumu ile taçlanmış diyor. Biz de teşekkür ediyoruz kendilerine. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.